Çocuklar, hazır herkes buradayken söylemek istediğim önemli bir mevzu var. Gerçi Tarık yok ama mühim değil. Reyhan kızım, sen de dinle. Görüyorum ki Reyhan'ın burada olmasına hala şaşıranlar var. Şunu bilmenizi isterim ki Reyhan dün nasıl bu hanenin bir insanıysa yarın da bu hanenin bir insanı olarak kalacak. Kendisinin bu evden ayrılması söz konusu dahi değil. Ve bu konunun bir daha açılmamak üzere kapandığını umuyorum.
Ee, ben çay getireyim.
Anlatabildim mi?
Tab tabii Macide teyzeciğim. Ben yani ben öyle bir anda tepki verdim ama ne bileyim. Kerim işten çıktı deyince o yüzden şaşırdım. Yoksa ben sizin lafınızın üstüne laf söyler miyim?
Annem yalnızca sana söylemiyor ki Parlacığım. Alınma üstüne.
Hepinize söylüyorum. Hepinizden rica ediyorum.
Merhametli anneciğim. Tamam, sen nasıl istersen öyle olsun. Kapattık konuyu, değil mi?